Kardeşlerim merhaba. Az sonra göreceğiniz görüntülerden iğrenenler, onu görmek istemeyenler olacak. Ancak şunu bilmenizi isterim ki bu ve daha fazla görüntüyü görmezden gelmenin kimseye faydası olmayacağı gibi aksine kat be kat zararı olacaktır. Bu yüzden aslında olması doğal bir olay olan ancak bu kadar fazla olması sıkıntı olan deniz salyasından değil, bizim bu hale gelişimizden, çevreyi kirletişimizden, kendimizden ve sermayeden başka bir şey düşünmeyişimizden iğrenelim.
Bu deniz salyası meselesi mühim.
Kabus gibi çöken deniz salyası.
Denizin üstü de altı da deniz salyasıyla kaplı.
Bir kabusumuz daha var, müsilaj salgını. Sadece deniz yüzeyini kaplayan bu kirli tabakadan bahsetmiyorum. Fabrikalar hala denizi acımasızca kirletiyor. Fabrikalar denizi acımasızca kirletiyor.
Türkiye biyolojik bir saldırıyla mı karşı karşıya?
Üzeri temizlense bile canlıların asıl yaşam alanı ölmek üzere ve ne yazık ki yapılabilecek çok da fazla bir şey yok.
Müsilaj, denizlerde görülen sümük benzeri organik maddeler topluluğu. Deniz sümüğü, deniz salyası. Adına her ne derseniz deyin kardeş, sonuçta bu bir felaket. Ancak doğal felaket de değil he. İnsanların doğayı hiçe saymasından dolayı, doğa nasılsa kendini iyileştirir düşüncesinden dolayı, fabrikaların maliyetlerini kısma arzularından dolayı diye saatlerce uzatabileceğim nedenlerden dolayı başımıza gelen insanların kendi ayağına sıktığı felaket. Gelin bakalım bu müsilaj denen deniz sümüğü neymiş? Bu olay kayıtlara ilk olarak 1729'da geçti. Sonra 1970'lerden itibaren Kuzey Denizi'nde, 1988-1991 yılları arasında Adriyatik Denizi'nde, 1990'larda Marmara'da, 1991'de Tiran Denizi açıklarında, 1992'de Erdek Körfezi'nde, 2003'te İtalya'da, 2010'da Meksika Körfezi'nde normal seyrinde görülürken, 2021'de tekrar Marmara'da anormal fazlalığıyla görüldü. Müsilajın kendisi aslen zararlı değil, ancak yoğunluklarının hızla artması ve her artışta kendi içine bakteri çekmesi, deniz yüzeyini kapatması ve denizin altını tıkaması bunu bir kriz haline getirir.
Müsilaj en temelde küresel ısınmadan dolayı deniz sıcaklığının artmasıyla, deniz çevresindeki insan ve fabrika fazlalığından dolayı denizin kirliliğinin artmasıyla, akıntı olmamasından dolayı denizin durağan olmasıyla ortaya çıkar kardeş. Bu üçlü aynı anda gerçekleştiğinde de müsilaj çok hızlı çoğalmaya başlar. Marmara'nın çevresinde yaklaşık 25 milyon insan yaşadığı söyleniyor. Ankara'nın 4 katı. Hem insanların hem de o bölgede bulunan fabrikaların atıklarının tamamı bir şekilde Marmara Denizi'ne ulaşabiliyor. Bu artıkların içinde canlı sağlığı için önem arz eden azot ve fosfor da bulunuyor ve bu elementlerin orantısız artışı sonucunda ortaya sürekli gelişen salgılar çıkıyor. Bu salgılar da bakteriler için en uygun ortamı oluşturuyor. Bakterilerin kümelenmesi sonucunda da müsilaj yani deniz salyası ortaya çıkıyor kardeş. 30 metre kadar derine inebiliyor ve aslında deniz yüzeyinde görülen salya buzdağının sadece görünen kısmı kardeş. Mevzu bununla da bitmiyor. Derinlere doğru inildikçe müsilaj sorunu daha çok göz önüne geliyor. Deniz yaşamını, balıkçılığı ve turizmi aşırı sıkıntıya sokuyor. Müsilaj parçalanabilen bir salyadır. Parçalanmak için denizdeki oksijeni kullandığı için deniz canlılarının faydalanması gereken oksijeni azaltıyor. Buna ek dibe çöken kısmı da denizin dibinde yaşayan kalkan balığı, vatoz gibi canlıların direkt ölümüne sebep oluyor. Solungaçlarıyla nefes alabilen canlılar diğerlerine göre çok az bir ihtimal de olsa kısmen daha şanslı. Çünkü onlar tehlikeyi önceden hissedip o bölgeden uzaklaşabiliyorlar. Bu durumun yan etkisi de denizdeki biyoçeşitliliği azaltmasıdır kardeş. Küresel iklim değişikliği yüzünden gezegenin ısısı arttı. Haliyle Marmara da bundan nasibini aldı yani. Marmara'yı hayata tekrar döndürmek için yapılması gereken en hayati konu hiçbir artığın denize atılmamasıdır. Böyle bir şey mümkün değilse bile en azından arıtma olmadan denize hiçbir atık gelmemelidir. Burada da en büyük görev Marmara Denizi'nin çevresindeki fabrikalara düşüyor. Salya ile mücadele için büyük makineler yanında bakteriler de kullanılıyor. Temizlemelerde yüzey kısmındaki salyalar temizleniyor. Ama dedim ya, asıl problem tabanda. Tabandaki salya da örümcek ağı şeklinde. Yüzeydekilerin belli bir yeri yok. Lodosa göre yer değiştiriyorlar. Martılar da bu belirsizlikten dolayı kafaları karıştı ve denizde olmaları gerekirken karaya taşınmış durumdalar. Salya, deniz yüzeyinde yüzer halde olan balık yumurtalarını deniz içindeki hayvansal besinleri içine alarak hapseder ve bu yüzden larvalar beslenemez. Deniz çayırları denen bitkilerin de güneşle arasındaki bağ kestiği için onların da büyüme ve solunumlarını engeller. Videonun başında da bahsettiğim gibi 2007 ve 2008'de yaşanan müsilaj krizinin etkileri 2 yılda temizlenmişti. Ancak o zamandaki nüfus ve fabrika sayısını göz önüne alacak olursak 2021'deki müsilaj krizi için Marmara'nın eski haline dönmesi daha uzun zaman alacak gibi duruyor.
Umarım bu düşüncem bir kuruntudur ve umarım bu pislik daha kısa bir zamanda temizlenir ve ben haksız çıkarım. Bizimle paylaşılan bu minvalde bilgilerin yanında bir de komplo teorileri var. Müsilaj sabotaj mı? Gemilerden bakteri atılarak bu afet yaratılmış olabilir mi? Marmara sanayileşmeden dolayı iş imkanlarıyla, sanayileşmeyle gelen göçlerden dolayı insanlarla, gelen insanlardan dolayı da onların tüketimiyle ortaya çıkan çöplerle dolmaya başladı. Bunun haricinde denizden geçen gemilerin tırnak içinde yanlışlıkla denizin ortasına artıklarını bırakmasıyla bu sorun iyice tetiklendi kardeş. Marmara bu çöplere dayanabildiği kadar dayandı. Ancak bu sene artık direncinin son raddesiydi. En sonunda istifra etmeye başladı. Ve ben Covid oldum diye haykırmaya başladı.
Aşağısı korku filmi gibiydi.
Uzman hocalarımızın, çevre bilimcilerin bu konudaki sözleri açıkçası biraz iç karartıyor.
Pek çok bilim adamı bu konuda raporlar yazdılar ve uyardılar. Geri dönülmez bir noktaya gidiyor ve hem de müsilaj diyerek.
Covid'in bile laboratuvarda oluşmuş bir tasarım olduğu iddia ediliyor. Niye bu bir tasarım olmasın? Niye bu bir tasarım olmasın?
Marmara Denizi için artık çok geç.
Müsilaj komplo teorilerini de beraberinde getirdi.
Masmavi denizin bembeyaz müsilajla kaplandığı o anlar.
Ben en son sizi şu mesafede gördüğümü hatırlıyorum. Daha sonra sizi bir daha göremedim. Daha sonra sizi bir daha göremedim.
Covid olan hasta havada nefes alamıyor ya. Sudaki canlılar da şimdi hava alamıyor. Yani suyun içinde boğuluyorlar. Dipte durum daha felaket. Marmara'da yaşam sona eriyor.
Suyun üstünde sadece pislik olarak görüyorsunuz ama suyun altında Marmara Denizi'nin öldüğünü görüyorsunuz gerçekten.